Merhabalar, üçüncü ünitenin değerlendirme testinin video çözümünde sizlerle birlikteyiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızın çözümlerine başlayalım. Sürtünme ile ilgili aşağıdaki görsellerden hangisinde diğerlerinden farklı bir amaç hedeflenmiştir diye bana soruyor. Şimdi kış lastiği takmamızdaki amaç buradaki yüzey ile sürtünmeyi arttırarak kaymayı engellemek. O zaman buradaki amaç arttırmak. Dalgıç kıyafetleri su direncini azaltmaya yönelik tasarlanmıştır. Yarış bisikletleri yarışçının daha süratli hareket edebilmesi için sürtünmeyi azaltmaya yönelik bir aerodinamik tasarım yapılmıştır. Dolayısıyla zaten farklı olanı bulduk. Menteşelerin yağlanması da aynı şekilde birbirine sürtüp aşınmasını engellemek içindir. Yani burada da sürtünmeyi azaltıyoruz. Cevap A şıkkı. yüz kilogram kütleli bir cismin K, L ve M noktalarındaki ağırlıkları ölçülüyor. Buna göre bu cismin kütlesi ve ağırlığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği bize sorulmuş. Hemen bir bakalım. Cismin ağırlığı M büyük, K büyük, L şeklindedir diyor. Burada deniz seviyesinden yukarıya doğru çıktıkça yer çekimi kuvveti azalacağı için ağırlık azalır. O zaman deniz seviyesine en yakın M'de en büyük ağırlık, L'de de en küçük ağırlık olması gerekiyor. Doğru. Dinamometre yayındaki en fazla uzama M noktasında görülür. Evet, ağırlığın en fazla olduğu yer deniz seviyesindeki M'dir. Doğru. Cismin kütlesi en az M noktasında, en çok L noktasında olur. Bakın, kütle değişmeyen madde miktarıdır. Her yerde kütle aynıdır. Dolayısıyla söylenemeyecek ifade bu. D'ye bakıp emin olalım. Belirtilen noktalarda cismin kütlesi aynı kalır fakat ağırlık değişir. Evet, az önce de bunu ifade ettik zaten. Gezegenlerin bir cisme uyguladığı çekim kuvveti gezegenin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. iki kilogram kütleli M cisminin farklı gezegenlerde kütlesi ve ağırlıklarıyla ilgili ölçümler yapılacakmış. Buna göre ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bakalım. M cisminin Mars ve dünyadaki kütleleri eşittir. Bakın, kütle değişmeyen madde miktarıdır. Nerede ölçersen ölç kütle aynıdır. Bu doğru. Jüpiter üzerindeki cisimlere Mars'tan daha büyük kütle çekim kuvveti uygulanır demiş. Bu yüzden M cismi Jüpiter'de daha ağır olur diyor. Evet, bakın, gezegenin kütlesi arttıkça üzerinde bulunan cisme uyguladığı çekim kuvveti de artar. Dolayısıyla Jüpiter'deki ağırlık daha fazladır. Bu da doğru. Gezegenlerin M cismine uyguladıkları çekim kuvvetini bulmak için eşit kollu terazi kullanılmıştır diyor. Hayır, eşit kollu terazi kütleyi ölçer. Burada çekim kuvvetini bulmak için biz dinamometre kullanırız. Gitti.
Özdeş sarı tuğlalar ile M ve iki M kütleli arabalar kullanılarak eşit uzunluktaki rampa ile aşağıdaki düzenekler kurulmuş. Arabalar serbest bırakıldığında bilyeleri hareket ettiriyorlarmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. iki ve üç numaralı düzeneklere bakılarak kinetik enerjinin sürat ile ilişkisi incelenebilir diyor. Şimdi kinetik enerjinin süratle ilişkisini incelemek için iki ve üçü almam uygun mu? Hemen kontrol ediyorum. Bakın burada yükseklikler farklı. Bir de arabaların kütleleri farklı. Dolayısıyla bu benim araştırmam için uygun değil. Tek bir şeyin değişmesi gerekiyor. Ya kütlelerini değiştirecekti, yükseklikler aynı olacaktı. Ya da yükseklikler aynı olacak, kütleleri farklı olacaktı. Başlangıçtaki potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüşümüne bakarak da ben karar verebilecektim. Ama dolayısıyla şu haliyle uygun değil bu. Bulduk ama emin olalım diğer şıkları eleyerek bir ve üç numaralı düzenekler kullanılarak kinetik enerjinin kütle ile ilişkisi incelenebilir. O zaman kütleler farklı, buradaki yükseklikleri aynı almam gerekiyor. bir ve üç kütleleri farklı, yükseklikler aynı. Doğru. Düzeneklerdeki bilyelerin yer değiştirme miktarı arabaların kütlesi ve süratlerine bağlıdır diyor. Evet, başlangıçtaki yüksekliği onun sahip olduğu potansiyel enerjiyi belirler. Dolayısıyla bu potansiyel enerjiyi biz ne yapıyoruz? Kinetik enerjiye dönüştürüyoruz. Bu durumda da kütle ve en son bilyeye çarptığındaki sürati buradaki bilyelerin yer değiştirmesi için bizim temel dayanak noktamız, yani bunu belirleyen şeydir. Dolayısıyla doğru. Bir numaralı düzenekte arabanın bilyeye çarptığı andaki kinetik enerji iki numaralı düzenekteki arabadan daha büyüktür diyor. Şimdi bu ne demek? Demek ki bunun başlangıçtaki potansiyel enerjisinin daha büyük olması gerekiyor. Kontrol edelim. bir ve ikiye baktığımızda kütleler aynı. Bunun yüksekliği daha fazla olduğu için başlangıçtaki potansiyel enerjisi daha fazladır. Bilyeye çarptığında daha fazla kinetik enerjiye sahip olacak demektir bu. Dolayısıyla doğru. Paraşütle atlayan bir kişi aşağıda bize verilmiş. Görsele göre ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Paraşütçüye etki eden sürtünme kuvveti bir yönündedir. Bakın hareket aşağıya doğru, hava direnci yukarıya doğru, yani bir yönünde doğru. Sürtünme kuvveti paraşütçünün kinetik enerjisini arttırmaktadır diyor. Bakın buradaki sürtünme kuvveti yani hava direnci hareketle ters yönde etki ediyor. Burada da yani sürati azaltmaya yönelik bir etkisi var. Gitti. Paraşütçünün mekanik enerjisi zamanla azalmaktadır. Bakın paraşütle atladığınızda belirli bir noktadan sonra artık süratiniz sabitlenir hava direncinden kaynaklı olarak. Burada aşağıya doğru indiğiniz için, yani yerden yüksekliğiniz azaldığı için kinetik enerji sabit kaldı. Yerden yükseklik azalıyor. O zaman mekanik enerji azalır. Dolayısıyla ne oldu? bir ve üçüncü ifadeler doğru oldu.
Dünyadan daha küçük kütleli X ve Y gezegenleri T cisminin kütle ve ağırlık ölçümü yapılmıştır. Şimdi bu gezegenlerde T cisminin kütle ve ağırlıklarının ölçümünü yapmışız. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakayım. Dünya, X ve Y gezegenlerinde kütleler arasındaki ilişki. Şimdi hemen bir kontrol ettiğimizde şurada büyüklüğüyle orantılı olduğunu düşüneceğiz demek ki. Burada en büyük dünya, diğerleri daha küçük. Demek ki X gezegeni daha büyük gösterildiğine göre Y'den kütle olarak daha büyük. Tamam, bu sıralama doğru. Y gezegeni en küçük gezegen olduğundan oradaki ağırlık ölçümü diğer gezegenlerden daha küçük olur diyor. Bakın gezegenin kütlesi küçüldükçe üzerinde bulunan cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvveti, yani yer çekimi kuvveti de azalıyor. Bu nedenle de en küçük ağırlığı biz Y gezegeninde ölçeriz. Doğru. Gezegenlerin T cismine uygulayacağı kütle çekim kuvvetleri arasında en büyük dünya, çünkü en büyük kütleye sahip o. Sonra X, sonra Y. Evet, bu şekilde bir sıralama olur. M, iki M, dört M kütleli A, B ve C cisimlerinin yerden yükseklikleri şekilde bize verilmiş. Cisimlerin yere göre çekim potansiyel enerjileri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Şimdi bakın, buradaki çekim potansiyel enerjisini hesaplayabilmek için iki değişkeni bilmeniz gerekiyor. bir. Cismin kütlesi, iki. Yerden yüksekliği. İkisini birbiriyle çarptım. üç, bir, üç birimlik diyelim. üç jül diyelim. iki kere iki dört, dört birim. dört kere bir dört birim. O zaman burada ne oldu? B ve C birbirine eşit, A'dan daha büyük. Pardon, yanlış şıkkı işaretledim. Geçelim. Enerji yoktan var edilemeyeceği gibi var olan enerji de yok edilemez. Ancak enerji türleri birbirine dönüşebilir. Enerji dönüşümleriyle ilgili aşağıda yer alan deney düzenekleri hazırlanıyor. Deney düzenekleri incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Bu ortamda da sürtünmelerin ihmal edildiği ifade edilmiş bana. Şekil üçteki grafikte potansiyel enerjinin tamamı kinetik enerjiye dönüşmüştür diyor. Bakın başlangıçta otuz jüllük potansiyel var. Son durumda otuz jüllük kinetik enerjiye dönüşüyor. Doğru. Şekil dörtteki yaydaki sıkışma miktarının cismin yüksekliği ile ilişkisi gözlemlenebilir diyor. Şekil dördü buldum. Hemen bir kontrol ediyorum. Yaydaki sıkışma miktarının cismin yüksekliği ile ilişkisi. Bakın burada yükseklikler aynı, kütleler farklı. Yani dört için uygun olan ifade kütleye bağlı olup olmadığı sıkışma miktarının bu incelenebilir. Yani yükseklik değil, kütle olması gerekiyor. Dolayısıyla bulduk. Dursun kenarda. Şekil birde yüksekliğin yay üzerinde sıkışma miktarına etkisi gözlemlenebilir diyor. Kütleler aynı, yükseklikler farklı olduğu için doğru.
Şekil ikide kütlenin kum zemindeki batma miktarına etkisi gözlemlenebilir diyor. Yükseklikler aynı, kütleleri birbirinden farklı. Evet, burada kütlenin etkisi incelenebilir. Doğru. Bir cismin aydaki ağırlığı otuz Newton'dur. Buna göre dünyadaki ağırlığı ve kütlesi hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi dünyada bir kilogram kütleye on Newton'luk yer çekimi kuvveti etki eder diye bana da ifade etmiş. Bakın bu soruda ifade etmese de aydaki yer çekimi kuvvetinin dünyadaki yer çekimi kuvvetinin altıda biri olduğunu biliyorum. Yani dünyada bu cismin ağırlığı buradakinin altı katı olması gerekiyor. Yani altı katı ne olur? yüz seksen Newton. Gelelim şuraya. Peki bunun kütlesi ne kadardır? Bakın bir kilogramlık kütleye on Newton'luk yer çekimi kuvveti etki ettiğine göre demek ki ona böleceğim yüz sekseni on sekiz kilogramlık bir kütleye sahip. A V M, metro gibi alanlarda yer alan yürüyen merdivenler insanları sabit sürat ile yukarı ya da aşağı yönlü taşıyan düzeneklerdir. Yürüyen merdivenle yukarı çıkmak isteyen bir kişi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakayım. Kinetik enerjisi değişmez diyor. Şimdi kinetik enerji iki şeye bağlı. Bir, kütle. İki, sürat. Şimdi sabit süratle yukarıya doğru gittiğine göre sürat sabit. Kütleye bakalım. E kişinin kütlesi değişmediğine göre o zaman kinetik enerjisi de sabit kalır, değişmez. A şıkkından bulduk. Potansiyel enerji yukarıya çıktıkça artar, aşağıya indikçe azalır. Mekanik enerji azalır demiş. Şimdi yukarıya doğru çıktığın için yukarıya çıkarken potansiyel enerjin artıyor. Kinetik sabit. O zaman mekanik artar. Potansiyel enerji azalır demiş. Hayır, azalmaz. Yukarıya çıkıyorsun, artar. P, R ve S cisimlerine ait ağırlık sürat ilişkisi tabloda bize verilmiş. Cisimlerle ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır diye bana soruyor. Hemen bakayım. S cisminin kinetik enerjisi en büyüktür demiş. Şimdi burada ağırlıklarını bana vermiş. Buradaki kinetik enerji kütle ve sürate bağlı. Şimdi ağırlıkları aynıysa ben kütlelerinin de aynı olabileceğini söylerim. O zaman sürate bakarak karar vereceğim. En büyük kinetik enerjiye sahip olan, sürati en büyük olan R, sonra P, en küçük S. En büyük değil, en küçük götürdüm. P cisminin kinetik enerjisi R cisminin kinetik enerjisine eşittir diyor. Bakın eşit değil. Buradaki R daha büyük. Gitti. Kinetik enerjiler arasındaki ilişki R büyük, P büyük, S şeklinde. Evet, bizim bulduğumuz gibi bu doğru. Bana yanlışı sorduğuna göre bir ve iki yanlış. Cevap C şıkkı.
Grafik bir öğrencinin her basamağı eşit yükseklikte olan okul merdivenlerinde çantasını taşırken yaptığı işe aitmiş. Öğrencinin girişten itibaren on beş saniye boyunca hareketi düşünüldüğünde çıktığı merdiven aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi ilk beş saniyeye baktığımızda yüz yirmi jüllük iş yapıyor. İkinci beş saniyede iş yapmıyor. Ne demek bu? Demek ki sırt çantasıyla yatay düzlemde hareket ediyor. Sonra üçüncü beş saniyede iş yapıyor ancak ilk başta yaptığı işin yarısı kadar iş yapıyor. Bu da ne demektir? Demek ki ilk durumda çıktığı merdivenin yarısı kadar merdiven çıkmış. Bakalım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şuradaki süre eşit bir süre değil. bir, iki, üç, dört, beş. İlk baştaki işle ikinci durumdaki işleri eşit vermiş. Götür. Şunu hemen geri yerine alalım. Buraya bakıyorum. Burada sürekli iş yapmış. Yani şu şekilde artan bir grafik olması gerekiyordu. Götür. Üçüncüsüne bakıyorum. bir, iki, üç, dört saniye. Tamam, iş yapmış. Sonra bir, iki, üç, dört saniye yatayda hareket etmiş. Bu da doğru. Sonra bir, iki. iki merdiven yukarıya çıkmış. Bakın burada iki merdiven yukarıya çıktığında yapılan iş ilk duruma göre yarısı kadarmış. E, fark ne? Şu, birini daha hızlı çıkmış. İlk başta yaptığı işi daha hızlı gerçekleştirmiş. Hızlıca merdivenleri çıkmış. İkinci durumda daha yavaş merdivenleri çıkmış diyebiliriz şurası için. Dolayısıyla burada cevabımız C şıkkı ama emin olmak için şuna bir bakayım. Bakın bunda da B'deki gibi sürekli artan bir iş var. Götür. Aşağıda yer alan düzenekte kapalı bir kap olan cam varil şekilde gösterilen eksende hareket ettirilmektedir. Varil yüz seksen derece döndürüldükten sonra cisimlerin tabana ulaşması için yeterince beklenmektedir. Havası vakumla boşaltılabilen varile aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Deney düzeni ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci işlemde varil ters çevrilip içindeki cisimlerin tabana düşme süreleri gözlemlenmiş. İkinci işlemde varilin içerisindeki hava vakumlanmış, varil ters çevrilmiş, cisimlerin yere düşme süreleri tekrar gözlemlenmiş. Bakın ikinci olayda içerideki havayı vakumladığında hava direncini ortadan kaldırıyorsun. Dolayısıyla cisimler aynı anda zemine düşer. Bununla ilgili çok güzel bir tane deney videosu var. Bunu da ultrafenakademi nokta com adresinden inceleyebilirsiniz. Hemen bakalım. Birinci aşamada bowling topunun zemine ulaşma süresi tüye göre daha uzundur diyor. Şimdi birinci durumda tüyün yüzey alanı daha fazla olduğu için, daha geniş olduğu için daha büyük bir hava direnci etki edecek. Dolayısıyla top önce düşecek, tüy sonra düşecek. O zaman burada ne demiş bize? Bowling topunun zemine ulaşma süresi tüye göre uzundur diyor. Hayır, daha kısadır. Götür. İkinci aşamada bowling topu ve tüy zemine aynı anda ulaşır. Evet, hava direnci olmadığı için bu cisimlerin yüzey alanlarının ya da kütlelerinin bir önemi kalmıyor. Aynı anda düşüyor. Bunu aldım.
Yapılan düzenek ile sürtünme kuvvetinin cisimler üzerindeki etkisi gözlemlenebilir. Evet, birinci ve ikinci durumda birbirinden farklı olan şey hava direnci. Yani sürtünmenin buradaki cisimlerin yere ulaşma süresini nasıl etkilediğini bu aşamalarla, bu deneylerle gözlemleyebiliriz. Doğru. Bir öğrenci özdeş yüzeylerde şekildeki yükleri hareket ettirebileceği en küçük kuvvetler ile belirtilen mesafeleri çekiyormuş. Buna göre ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi şekil bir ve şekil ikide kullanılan kuvvetin yapılan işe etkisi araştırılabilir diyor. Şimdi şekil bir ve şekil ikiyi incelediğimde kuvvetler farklı, alınan yolların aynı olması gerekiyor. Doğru. O zaman bunu aldım. Şekil bir ve şekil üç kullanılarak alınan yolun yapılan işe etkisi araştırılabilir diyor. Şimdi burada yollar farklı ancak uygulanan kuvvetlerin aynı olması gerekiyor. bir ve üçte yollar farklı, uygulanan kuvvetler aynı. Doğru. Şekil ikide yapılan iş, şekil birde yapılan işten büyüktür diyor. Bakın yapılan toplam işi work, kuvvet force çarpı alınan yolla biz buluyorduk. Birincisinde elli çarpı on beş yüz joule diyelim. İkincisinde yüz çarpı on bin jüllük bir iş yapılmıştır. Dolayısıyla ikincide yapılan iş birincisinden daha fazladır. Doğru. üç ifademiz de doğru. D şıkkı. A ve B noktaları arası sürtünmesiz olan bir yol aşağıdaki görselde bize verilmiş. Şekildeki araba A noktasından serbest bırakılıyor. B ve C arasındaki yol grafik birde sürtünme kuvvetleri verilen K, L ve M yüzeyleriyle değiştirildiğinde arabanın aldığı yollar ikinci grafikteki gibi oluyormuş. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi burada sürtünme arttıkça alınan yolun azalması gerekiyor. O zaman L'nin şu birincisi olması gerekiyor. Sonra en fazla yolu sürtünmenin en az olduğu M yüzeyinde alırız. Şu da arada. Tamam. Sürtünmeye harcanan enerjinin en çok olduğu yüzey iki numaralı sütunla gösterilmiştir diyor. Bakın sürtünme kuvveti en fazla burada. iki numaralı sütun hayır. Ne olması gerekiyor? Burada bir numarayla olması gerekiyor. A şıkkından cevabı bulduk. Arabanın K yüzeyinde aldığı yol üç numaralı sütunla gösterilmiştir. Evet, üçün K olduğunu yazdık zaten, doğru. Arabanın L yüzeyinde aldığı yol bir ile gösterilmiş. Doğru, bunu da belirttik. Sürtünmeye harcanan enerji tüm yüzeylerde birbirinden farklıdır. Evet, sürtünme kuvvetleri farklı olduğu için burada harcanan enerjiler farklıdır. Diğerlerini de eleyip emin olduk cevabımızdan. Evet, bir denememizin video çözümünün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız, hala da kanala abone olmadıysanız abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denemenin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.